Yeter artık. Başlasın başlayacaksa.
Kafamızı şişirme sinek. Buraya sihirbazlık izlemeye mi geldik yoksa seni dinlemeye mi?
Anana sor.
Bir karış açık bıraktı. Meşhur sihirbaz Ali Cengiz bile ayağıma kadar geldi ama eli boş döndü.
Bizim de
Ne yapayım?
Ama prenses. Lamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ha?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Ne o inatçı? Bisiklet seni taşımıyor galiba. Keşke Bilgecan dedeye söyleseydik de sana daha büyük bir bisiklet yapsaydı.
Ne yapayım?
İnatçıyla uğraşmayı da kendine o kadar güveniyorsan gel yarışalım seninle.
Yok.